Kuzey Kore ile Güney Kore arasındaki bazı farklara gelin göz atalım. Kuzey Kore'de katı bir diktatörlük rejimi karşımıza çıkar. bin dokuz yüz kırk sekizden beri yani yetmiş altı yıldır ülkeyi sırasıyla Kim Jong-un dedesi, Kim Jong-un babası ve iki bin on ikiden itibaren de kendisi yönetmektedir. Güney Kore'de ise Cumhuriyet rejimi vardır. bin dokuz yüz kırk sekizden beri devlet başkanlığı koltuğuna on üç farklı kişi oturmuştur. Kuzey Kore'de nüfus yirmi yedi milyon kişiye yakınken Güney Kore'de nüfus elli bir milyon kişiden fazladır. Kuzey Kore ile Güney Kore arasındaki ekonomik fark bir uçurum gibidir. Zaten Güney Kore deyince hepimizin aklına gelen bazı markalar ve firmalar vardır. Fakat Kuzey Kore için böyle bir durum söz konusu değildir. Güney Kore'de elli bin altı yüz dolar olan kişi başına düşen milli gelir Kuzey Kore'de iki bin dolardan daha azdır. Güney Kore'de devlet işletmeleriyle özel işletmelerin kaynaştığı gelişmiş bir kapitalist sistem karşımıza çıkar. Kuzey Kore'de ise serbest piyasanın rolünün sınırlı olduğu daha merkezi bir ekonomik yapı vardır.